Koronavirüs salgını sürecinde alınan tedbirler kapsamında denetimlerini aralıksız sürdüren Esenyurt İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri Fatih Mahallesi Bahçeyolu Caddesi üzerinde bir iş merkezinin ikinci katında açık kıraathane olduğu ve içeride kumar oynandığı ihbarını aldı. Polis ekipleri söz konusu adrese yaptığı operasyonda ruhsatsız kıraathane içerisinde iki ayrı odada toplam on sekiz kişinin kumar ve kağıt oyununu oynadığını, çay ve sigara tükettiğini tespit etti. Polis ekipleri hem yasak olan kumar oyunu oynandığı hem de hıfzıssıhha kurallarına uyulmadığını tespit ettiği kişiler hakkında üç bin dört yüz altmış dokuz liradan toplam altmış iki bin dört yüz kırk iki lira para ceza tutanağı düzenledi. Ruhsatsız olan iş yeri ise zabıta ekipleri tarafından mühürlendi. Cezai işlem uygulanan vatandaşlardan birisinin sözleri ise bu kadarına pes dedirtti.
Ama öyle bir şey olmaz ki. Bak bu kadar insan burada hastalık saçıyorsunuz.
Hocam hayır, hastalık değil de valla korona çıktığından beri ben bu koronaya inanmıyorum zaten.
Nasıl inanmıyorsun?
Korona çıktığından beri ben sürekli, ha biz bu ortamdayız, bu dördüncü ceza oldu, biz ceza yedik.
Ben koronadan abimi kaybettim. Yeğenimi kaybettim. Korona olmamış olsa ya yüz binlerce insan ölüyor.
Allah rahmet eylesin.
Sen kalkıyorsun ben korona inanmıyorum. O zaman ben de inan. Ben, benim yani illa ailenden birinin ölmesi mi gerekiyor inanman için?
Hocam tamam da kimsenin ölmesini kimse istemez.
O zaman niye diyorsun ben inanmıyorum?
Yani çünkü ben bu ortamdan olduğumdan beri ben daha hiç
Ha, ortamdayım,
Devlet yani
hastalanmadım bile.
koronaya yakalanmadığım için diyorsun.
devlet şu anda bu konuda yalan mı söylüyor size?
Yok hayır, hiç koronaya yakalanmadım.
Yalan mı söylüyor devlet?
Ya devlet yalan söylemiyor.
E o zaman niye diyorsun inanmıyorum? Hastalanmadın mı?
Çünkü ben hastalanmadığım için.
Ailenden kimseyi kaybetmedin.
Yok hayır, hiç kimse kaybetmedim.
Ondan işte inanmıyorsun.